Üzülme, gevşeme, Allah bizimle.
Üzülme, gevşeme, Allah bizimle. Üzülme, gevşeme, Allah bizimle. Üzülme, gevşeme, Allah bizimle.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Ji bo İslam canê me feda! Ji bo İslam canê me feda! Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Bijî Filistin, bimre İsrail!
Bijî Filistin!
Yaptığı bu katliamlar karşısında İslam ülkelerini göreve çağıran hükümeti biz de buradan göreve çağırıyoruz ve diyoruz ki Siyonist terör örgütü İsrail'in tüm birimleriyle, tüm yetkilileriyle pılını pırtını toplayıp Türkiye topraklarını terk etmesini istiyoruz. Kürecik'teki füze kalkanı üssünün Adana, Maraş ve Antep'teki Patriot rampalarının sökülüp atılmasını istiyoruz. Irak petrollerinin Türkiye üzerinden İsrail'e taşınılmasına son verilmesini istiyoruz. Terör örgütü İsrail ile yapılan tüm ticari anlaşmaların ebediyen tekrarlanmamak üzere yırtılıp atılmasını istiyoruz. Terör örgütü İsrail Ankara'dan kovulmadan Filistin'deki işgale son vermeyecektir. Terör örgütü İsrail İstanbul'dan kovulmadan Filistin'deki işgale son vermeyecektir. Bizim muhatabımız terör örgütü İsrail değildir. Sayın Başbakan'dan ve Sayın Dışişleri Bakanı'ndan somut adımlar atmalarını bekliyoruz. Bağırıp çağırarak, terör örgütü İsrail'i kınayarak ya da lanetleyerek konuşmasınlar. Biz gaza alınacak bir topluluk değiliz. Uluslararası siyaset hamasi nutuklarla değil, yasalarla, anlaşmalarla, yaptırımlarla işler. Hükümetten, TBMM'den, milletvekillerinden herhangi bir vatandaşın göstereceği tepkiyi göstermelerini beklemiyoruz. Laf değil, icraat bekliyoruz. Terör devleti İsrail ile ilişkilerini sürdüren her ülke bu katliamdan sorumludur. Bu saldırılar karşısında dahi metanetini ve inancını kaybetmeyen Filistin'in onurlu insanlarına selam olsun.
1948'den beri yaklaşık 70 yıldır, hatta 1917'den beri yaklaşık 100 yıldır ABD'nin İngiltere başta olmak üzere Avrupa'nın desteğiyle, bilimum kitle imha silahlarının desteğiyle Müslümanlara saldıran terörist İsrail bir türlü hedefine ulaşamamıştır. Bu hedefe ulaşması da asla mümkün olmayacaktır. Allah'ın izniyle Siyonist terör örgütü geldiği gemilerle ardına bakmadan bu mübarek toprakları terk edecektir.
Gazze'ye direnişe bin selam.